O Mekke'nin en zenginlerindendi. Ama serveti onun için sadece Allah yolunda harcanacak bir araçtı. Meleklerin bile haya ettiği cömertliğiyle meşhur bu büyük sahabi kim mi? Hadi hep beraber onu tanıyalım. O sadece malını değil, canını da adadı. Medine'de halk susuzluk çekerken tek temiz su kaynağı olan Rume kuyusunu hiçbir pazarlık yapmadan satın aldı ve bütün Müslümanlara vakfetti. Tebük seferinde ordunun üçte birini tek başına donatarak İslam'ın zaferinde en büyük desteği verdi. Halifeliği döneminde ise iki büyük işe imza attı. İlki, ilk İslam donanmasını kurarak fetihleri denizlere taşımaktı. İkincisi ve en önemlisi Kur'an okuyuşundaki farklılıkları gidermek için Kur'an-ı Kerim'i çoğaltarak İslam coğrafyasına yaymasıydı. Hayatının sonu sabır ve fedakarlık dersiydi. Fitne başladığında tek bir Müslüman kanı dökülmesin diye direnmeyi reddetti. Evinde Kur'an okurken şehit edildi. Onun hikayesi hicabın, cömertliğin ve İslam'a hizmetin zirvesidir. Evet, tahmin ettiğiniz üzere o Hazreti Osman'dı radıyallahu anh.